Buradaki temel amacımız buradaki yerli ürünlerimizin, doğal ürünlerimizin, yerli malımızın hem tanıtımını yapmak hem çocuklarımızın abur cuburlardan, gıda ihtiyacı olmayan, sağlıklı olmayan ürünlerden uzaklaştırıp kahvaltının doğal ürünlerinin ne kadar sağlıklı olduğunu onlara tanıtmak oldu.
Senin ismin ne? Gelin Sayın Müdürüm. Ne? Mehmet. Kardeşin var mı aranızda?
Burada sağlıklı ürünler yedik. Abur cuburun ne kadar sağlıksız olduğunu ve midemize, organlarımıza ne kadar zarar verdiğini öğrendik. Burada çok sağlıklı ürünler vardı. Eğlendik. Kitap hediye ettiler. Çok güzeldi.
Bugün eğlendik. Abur cuburun yemenin önemsiz olduğunu gördük. Öbür gıdaları tükettik. Onlarla bu ya da çok sağlıklı yiyecek içecekler vardı. Bugün eğlendik, dolaştık ve eğlendik. Bu kadar güzel bir günü geçirdiğim için çok mutluyum.